Korkuyor musun? Niye öyle sesin az çıktı?
Bakın.
<laughs> Ne oldu?
Arkadaşlar.
Hadi gel Eftalya, yürüyemiyor musun? Açelya arkada kaldı.
İplerden yürüyemiyorum. Çünkü önce Eftaş başladı. Evet.
Tamam, ben bir iki üç diyeyim. Oradan sizi çekeyim bakayım önce hanginiz gelecek. Yapalım mı?
Önce buradan çekelim.
Hadi Açelya başa git Eftalya'nın yanına. Bayağı da uzun ya. Bayağı uzun. Eftal, Açelya kesinlikle böyle yerlerde başarılı değilsin. Koş. Ben bir iki üç dediğimde başlayacaksınız, tamam mı? Hadi bakayım önce hanginiz gelecek? Hadi Eftalya. bir, iki, üç başlayın. Tamam, az bir sıra bekle Eftalya ablanı. Tamam hadi. Başlayın bakalım. Hadi Açelya, hadi Açelya. <laughs> Eftalya'daki hıza bak. Aferin Açelya, demin giderken yavaştın ama şimdi hızlısın.
Ha hızlı ben hızlıyım bak. Ama Eftaş önden başladı.
Tamam, orada bir adım bekle ablanı Eftalya. Bakalım hanginiz geleceksiniz önce. Bana ne mi? Hızlı gelirken ya düşersen? Eftalya gel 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 gel. Kim kazandı?
Ben.
Aferin. Şimdi ne yapalım? Kaydırağa gidelim mi? Hadi seni de bekliyorum, gel.
Beklemedi Eftaş beni.
Kaydırağa gidelim mi sonra?
Ege abi.
Hadi gel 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 gel. Yine bu cesaretin alkış alır Açelya. Normalde hiç çıkamıyordun oraya. Hadi kayın bakalım. Kay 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 kay. Kay. Neredesin? Gel Açelya, şimdi bundan kay. Sarı olandan. Sarı bak bak burada sarı var ya.
Bu sefer de önce ben kayayım.
Evet Eftalya, şimdi ablan kaysın. Hadi gel kay. Geç bakayım. Şimdi ben çekeyim sizi. İtmeyin. Eftalya korkuyor, itme.
Ya ya.
<laughs> Sen kay şimdi Eftalya. Kay. Bakayım. Kay Açelya. Bu sana göre biraz küçük kaldı. Küçük mü? Tırman bakalım nasıl tırmanacaksın. Eftalya neden buna tırmanmadın? Aferin bak korkunu yendin. Açelya yükseklik korkunu. Şimdi kaydırağa gel.
Selda.
Evet hadi kay.
Ay şapkam düştü.
Hadi kay.
Bu bana göre biraz büyük.
Büyük mü?
Hı hı.
Hadi bir daha çık bakalım kaç dakikada çıkacaksın. Ben ona kadar sayacağım, çıkabilecek misin bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aferin, yedide çıktın. Gel.
Sekizde olmasın?
Yani sekiz gibi. Hadi çık. Eftalya burada kilolarını veriyor. Kızım çok mu kilon var?
Evet.
Bu da bu şeydeki oyuncaklardan daha mı eğlenceli?
Evet. Hani böyle küçük kaydıraklar var ya, onları hiç sevmiyorum. Zaten kayamıyorum.
Niye büyük kaydırak mı istiyorsun sen?
Evet. Çok eğlenceli.
Açelya ne yapıyorsun?
Ayağım kırıldı.
<laughs>
<laughs> Bunu yapmayı deneyeceğim.
Ne yapıyorsun? Bu da spor aleti. Bunu yapabilecek misin? Bu da benim en sevdiğim spor aleti.
Evet, annemin
Gitmeyen bisiklet.
bütün insanlar bunu seviyor.
Yap bakalım, yapabiliyor musun Eftoş?
Yapamıyor ki benim ayağım.
Sen ne yapıyorsun orada Açelya? Sen mi zayıflıyorsun?
Bekleyin nasıl oldu bu? Ha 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 ha.
Döndüremedin mi Eftalya? Bacakların mı yetişmiyor?
Ben onu yaptım.
Gerçekten mi yetişmiyor? Dur ben çıkayım bari bir dakika. Ben yapabilecek miyim bakalım. Hmm, evet.
Arkadaşlar bakın.
Ne yapıyoruz? Bugün ne günümüz? Spor. Spor günümüz.
Değil, oyun günümüz.
Oyun, spor karışık. O öyle bir şey miymiş ya?
Evet. Şunun ucu kırılmış.
O öyle bir şey değil bence. Yukarıdan kaldırılan bir şey bu elinle birlikte.
İşte.
Sence kaydıraklar mı daha eğlenceli, spor aletleri mi Açelya?
Para ikisi de.
Burada saklambaç oynayalım mı?
Olur.
Tamam hadi. on beşe kadar say, tamam mı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Hadi bir, iki, başla.
Bitti.
Sen saymaya devam et, o daha saklanamadı.
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Saklandın mı? Bekle bekle. Bekle. Açelya yavaş say, yavaş. Çok hızlı sayıyorsun. Eftoş saklanamadın, ablan seni gördü. Hadi gel sen yumacaksın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi,
Daha saklanmadı, say.
Tekrardan başlayalım çünkü saymayı unuttum.
<laughs> Tamam, başla tekrardan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Tamam, saklandı. Hadi bul bakalım.
Buldum.
Nerede? Ay, hadi.
Bana bakıyor muydu yok?
Hayır aşkım, bakmıyordu. Sen görünüyordun, saklanamamıştın. Hadi sırası şimdi sende. Hadi Eftalya başla Açelya.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sayayım mı?
Say. Devam et, devam et. Daha saklanmadı.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Bitti mi?
<laughs> Bitti. <laughs>
Otuz. Orada kalmış.
Kızım görünüyorsun.
Ben bir yere saklanacaktım.
Saklanacak yer bulamadın mı? Tamam abla, sen bir kere daha say, ben onu saklayayım, tamam mı? Başla Açelya, gel Eftalya, ben saklayayım seni, gel.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, yedi.
Koş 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 koş. Gel gel gel. Buraya buraya.
Buraya mı?
Buraya buraya buraya, bunun arkasına saklan. Saklan, evet, görmeyecek seni. Bak görünmüyor. Tamam, saklandık Açelya. Hadi bul bakalım nerede?
Buradan geliyordu.
Görmemezlikten gel, tamam mı, bulursan.
Burada, buradan gel.
Nerede? Gördü, koş Eftalya, koşsana. Seni yummak.
Bana ne?
Yine Açelya kazandı.
Biraz geçtim.
Evet, sobeleme yerimizi geçtin. Geç bakayım dedi Eftalya sayıyor, çabuk hadi saklan.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Heh, başla. Gel Açelya gel. Bakma Eftoş. Burada bu demirin hizasında dur, tamam mı? Görmesin seni. Ya baktın baktın, olmaz olmaz baktın.
Sayamadım o yüzden.
Tamam, beraber sayalım, hadi gel beraber sayalım. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Tamam, bitti. Hadi ablanı bul bakalım.
Bulurum, bulurum ben. Gözlerim açık bulurum ben.
Nasıl bulacaksın bakalım, hadi bul.
Bulurum canım. Sen merak etme.
Bul canım. Ben merak etmiyorum zaten. Sen ama sobeleme yerini de bırakırsan ablan sobeler. Sobeledi. Yine sen yulacaksın.
Ya neredeydi?
Ya açamıyor musun ya? Bana ne? Bana ne?
<laughs> Tamam. Hayır, sen buradan çık. Ablan da karşıdan geliyor. Ortada birleşin, tamam mı?
Neden?
Bakalım hanginiz önce ortaya gelecek. Açelya, hanginiz bakalım ortaya gelecek? En hızlı kim gelecek bakalım ortaya?
Ortaya.
Evet bak geliyor, ablan geliyor. Çabuk ol.
Nereye? Buraya mı?
E, buraya ortaya. Köprünün ortasına. Evet hadi koş.
Ne?
He? <laughs> Ne? Gel gel buranın ortasına, buranın.
Yolun mu?
Evet yolun çabuk, ablan geldi.
Buranı buranı.
Eftalya buranın buranın. <laughs> Kızım. Nereye gidiyorsun?
Kazanmadı. Kazanmaz.
Ben kazanmak istemiyorum. Eftalya iyice cesaretlen, şey Açelya iyice cesaretlendin.
Hadi bağır vallahi.
Güzel mi orası?
Evet.
Hadi ellerini, hadi ellerini bırak, videoyu kapatalım.
Gel de sen de oyna.
Öyle söyle bakayım, orada söyleyebilecek misin?
Hayır öyle söyleyemem ben.
Bence söyleyebilirsin. Bak şuradan. Hadi söyle.
Bur- oraya geleceğim.
Hadi gel. Gel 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 gel. Eğil şimdi, otur. Ha, şimdi söyle.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.